Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Kasım ayı içerisinde yoğun bir diplomasi trafiği bekliyor. Erdoğan bugün Kırgızistan'a ziyaret gerçekleştirecek. Türk Devletleri Teşkilatı zirvesine katılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan Kasım ayındaki ilk yurtdışı ziyaretine Kırgızistan'la başlayacak. Erdoğan Bişkek'te Türk Devletleri Teşkilatı Devlet Başkanları Konseyi 11. zirvesine katılacak. Zirvede Türk dünyasının güçlendirilmesi, ekonomik entegrasyon, sürdürülebilir kalkınma, dijital gelecek ve herkes için güvenlik temasına odaklanılacak. Erdoğan'ın ziyareti kapsamında Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan liderleriyle baş başa görüşmeler yapması da bekleniyor. Erdoğan, Türk Devletleri Teşkilatı zirvesinin ardından 6-7 Kasım'da Macaristan'a gidecek. Türk-Macar Dostluk Anlaşması'nın 100. yılının kutlandığı dönemde ikili ilişkilerin ele alınması öngörülüyor. Erdoğan'ın en kritik programlarından birisi ise Brezilya'da gerçekleştirilecek G20 zirvesi olacak. Rio'da düzenlenecek olan zirvede birçok liderle bir araya gelmesi bekleniyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.